Merhaba arkadaşlar. Bugünkü ünitemiz My Family ünitesi. İkinci ünitemiz. My Family yani benim ailem. Aile üyelerimizi öğreneceğiz bu ünitede. Aile üyelerimizi tanıtmayı öğreneceğiz. Bu kim diye sorduklarında, o kim diye sorduklarında cevap verebilmeyi öğreneceğiz. O zaman kelimelerle başlayalım. Mother, anne. Father, baba. Brother, erkek kardeş. Sister, kız kardeş. Grandmother, büyük anne. Grandfather, büyük baba. Uncle, amca veya dayı. Aunt, hala veya teyze. Cousin, kuzen. My, benim. Your, senin. Şimdi this is bla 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 diye bir kalıbımız var. Bu kalıbı akrabalarımızı tanıtırken kullanıyoruz. Mesela bu boşluğa aile üyelerimizden bir tanesi geliyor. Ne demiş? This is my mother. Bu benim annem. My mother. Kimin annesi? Benim annem. Onu da belirtmem gerekiyor. Neymiş benim? My. Mother'dan önce my'ı koymam gerekiyor. Devam edelim örneklerine. This is my father. Bu benim babam. Kimin babası? Benim. Belirtiyorum. My father. This is my brother. Bu benim erkek kardeşim. My brother. Benim erkek kardeşim. This is my sister. Bu benim kız kardeşim. My sister. This is my uncle. Bu benim amcam ya da dayım. This is my aunt. Bu benim halam veya teyzem. This is my grandfather. Bu benim büyük babam. Kimin büyük babası? Benim. My. This is my grandmother. Grandmother büyük anne. Kimin büyük annesi? Benim. My. He is my blah blah. She is my blah blah. Böyle iki tane kalıbımız var bizim. He is blah blah'yı erkek akrabalarımızı tanıtırken kullanıyoruz. She is my blah blah olan kalıbı da kadın akrabalarımızı tanıtırken kullanıyoruz. Nasıl yani? Şöyle. He is my, buradaki boşluğa mesela father koymuş. Bu benim, o benim babam. Neden he? Çünkü father cinsiyeti erkek olduğu için he kullanıyorum. She is my mother. Buradaki boşluğa mother koymuş. She is my mother. Anne, anne olduğu için, kadın olduğu için she kullanmış. O benim annem demiş.
He is my brother. Brother erkek kardeş. Neden brother'da he kullanmış? Çünkü erkek kardeş adı üstünde. Cinsiyet erkek olduğu için he kullanıyorum. She kullanamam. She is my sister. O benim kız kardeşim. Sister kadın olduğu için yine she kullanıyorum. He is my uncle. O benim amcam. Kimin amcası? Benim amcam. He erkek. O benim amcam veya dayım. She is my aunt. O benim halam ya da teyzem. He is my grandfather. O benim büyük babam. She is my grandmother. O benim büyük annem. Peki bir de who is this diye bir soru var. Bu kim diye soruyor bu soruda. Biz de bu soruya nasıl cevap veriyoruz? This is kimse onu yazıyorum oraya. Mesela diyelim ki burada bir boşluk vardı. Bu kim diye sordu. Baban olduğunu söyleyeceksin. Bu kim? Bu benim bla bla bla. Neyin? Baban. Neydi baba? Father. This is my father. Kimse onu yazıyorum. Kimden bahsediyorsa onu yazıyorum. Who is this? This is my sister. Neydi sister? Kız kardeş. Bu benim kız kardeşim. Who is this? Bu kim? This is, bu, my brother. Bu benim erkek kardeşim. Bu benim erkek kardeşim demek ki erkek kardeşini gördü ve kim olduğunu merak edip sordu birisi. Ben de ona cevap verdim. Bir soru çeşidim daha var. Who is he ya da she? Neydi he ve she? O. O demek. He'yi erkekler için, she'yi kadınlar için kullanıyorum. Mesela who is he? O kim? O kim diye sordu. Sen de dedin ki he is my grandfather. Grandfather büyük baba. O benim büyük babam. Tekrar başka bir aynı soru ama başka birini kastediyor. Who is he? O kim? He is my uncle. O benim amcam ya da dayım. Who is she? Bu sefer bir kadından bahsediyor. Kadını kastediyor. Ne demişsin sen de? She is my mother. O benim annem. Who is she? O kim? She is my sister. Yine bir kadını kastederek soruyor. Sen de yine she ile başlıyorsun oradaki gibi. She is my sister. O benim kız kardeşim diyorsun.
Buradan sonra da bir tane daha soru kalıbı. Is this your blah blah blah. Bu boşluğa ne geliyor olabilir? Bir akrabam, bir aile üyem. Evet. Is this your, bu senin blah blah blah. Ne gelecek? Mesela buraya cousin gelsin. Is this your cousin? Bu senin kuzenin mi? Ne soruyor burada? Senin akraban olup olmadığını soruyor. Senin kuzenin olup olmadığını. Bu senin kuzenin mi? Eğer öyleyse sen de yes'le cevap veriyorsun. Yes, she is. Evet, o benim kuzenim. Başka bir soru. Is this your father? Bu senin baban mı? No, he isn't. He is my uncle. Neyle cevap verdi? No'yla. Yani bu olumsuz bir cevap. Onun babası değil. Babası olmadığını söylüyor. Kimmiş? Sonra açıklıyor, devam ediyor. O benim amcam diye açıklamasını yapıyor. Is this your sister? Bu senin kız kardeşin mi? Kız kardeşi olup olmadığını soruyor. O da eğer olumluysa yes diyecek, yes she is. Olumsuzsa no she isn't diyecek. Devamında da açıklamasını yapacak. Ne demiş? No, she isn't. She is my aunt. Aunt. Hayır, o kız kardeşim değil. O benim, neydi aunt? Hala veya teyze. O benim halam, teyzem diye açıklamasını yapmış. Arkadaşlar konumuz bu kadar bugünlük. Birazdan size ödevlerinizi göndereceğim. Daha sonra da birlikte cevaplandıracağız. Öncelikle neredeymiş kelimelerimiz? Bu kelimelerimizi ezberlemeniz gerekiyor. Zaten çok fazla bir kelime yok. Genel olarak bildiğiniz şeyler zaten. Öncelikle bu kelimeleri ezberliyorsunuz. Sonra da ödevlerinizi yapıyorsunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.